Düşünmek suç, konuşmak yasak, toplum sizi dışlıyor ya da taraf olmaya mı zorluyor? Çabuk bozulan, darbelere dayanıksız sistemleri bırakın. Bütün dünyada milyonlarca insanın seçtiği orijinal demokrasi Türkiye'de. Orijinal demokrasiyle saç ve sakalınıza istediğiniz uzunlukta dilediğiniz modeli verebilir. Kendinizi rahatça ifade edebilirsiniz. Kumaş, metal, taş ya da benzeri malzemelerle değişik kombinasyonlar yaratabilir. Evde, işte, okulda ve tatilde özgürce kullanabilirsiniz. Orijinal demokrasinin kullanımı da çok kolay. Üstelik anayasa güvencesiyle. Daha bitmedi. Orijinal demokrasilerde ayrım yoktur. Ana dilinizle birlikte zengin dil seçenekleriyle dilediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Ayrıca kişiye özel din seçenekleri arasından dilediğinize inanabilir, memnun kalmazsanız inkar edebilir ya da yenisiyle değiştirebilirsiniz. Üstelik hiçbir bedel ödemeden hem laik hem demokrat olabilirsiniz. Benzer sistemlerde en küçük darbelerin bile telafisi yoktur. Orijinal demokrasi ise sizi tüm darbelere karşı korur. Hepsi ve daha fazlasına günde ortalama 20 dakikada sahip olacaksınız. Orijinal demokrasi. Her gün Radikal'le birlikte ücretsiz. Israrla isteyin.